Boğumları dahi bir. Bakın şöyle gösteriyorum boğumlarını.
Evet.
Gördünüz mü?
Evet. Bunlar bize neyi söylüyor abi?
Efendim?
Yani ne demek bunlar abi?
Şu anda sokaktayım. Sizi tam olarak duyamıyorum ama biraz daha yüksek sesten konuşursanız duyarım.
Abi diyorum ki parmaklarınız bir ve alnınızda Allah yazıyor diyorsunuz. Anladım. Tamam abi.
Gördünüz mü?
Abi onu gördüm. Onu gördüm. Bunlar ne demek oluyor diyorum.
İki kaşımın arasında Allah'ın mührü var. Mühür nedir biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum abi.
Mühür firmayı temsil eder. Mesela noterin bir mührü vardır. Bir araba alıp satarsınız. O noter o mührü vurmadık, vurursa sahte olmaz, vurmazsa sahte olur o evrak. Şimdi noterden siz gidip noterin mührünü alabilir misiniz? Alamazsınız. Muhtara gidip mührünü alabilir misiniz?
Ha,
Alamazsınız. Cumhurbaşkanına gidip mührünü alabilir misiniz? Alamazsınız. Ben de Allah'ın mührünü almışım.
tamam. Peki bunların yani sizin Mehdi olduğunuzu mu söylüyor bunlar?
Allah. Evet. Yani benim Mehdi olduğumu söylüyor. Buyurun. Sağ elime amel defteri verildi.
Yani bunu bir
Sizin verilmemiş daha.
sağ elinize verildi.
Evet. Sağ elime amel defteri verilmiş. Bunun delilleri de işte beş parmağımın beşi bir.
Anladım. Anladım. Defteri biz görebiliyor muyuz abi?
E, defteri görebilirsen görebilirsin. Sistem burada. Yani kendi parmaklarınıza bakın, benim parmaklarıma bakın, aradaki farkı görürsünüz.
Anladım. Yani bu çok büyük bir kanıt diyorsun yani.
Allah'ın mührüne sahip olan büyük kanıt sayılır. Sizde niye yok?
Peki abi abi
Cumhurbaşkanında niye yok? Muhtarlarda niye yok? Vekillerde niye yok? Hocalarda niye yok? Müftülerde niye yok?
abi benim bir arkadaşım vardı, altı parmağı vardı. Bu ne olacak?
<laughs> Altı parmağı eşit bana insanlar derler ki dürüstlükten bahsederken insanın beş parmağının beşi bir midir diye.
Bu atasözünden yol bu atasözünden yola çıkarak Meh, yani bu konuyu mu tartışacağız?
Bunu duymuşsunuzdur sanırım. E bu konuyu tartışabiliriz tabii. Niye tartışmayalım ki? Mesela Kur'an-ı Kerim'de ayet var ne diyor?
Abi, soruyorum abi sen şimdi bak.
Bakın bir dakika. Bir dakika. Kur'an-ı Kerim'de ayet var ne diyor?
Abi bir dakika abi.
Eğer doğruculardansınız Allah'tan delil sunun.
E, tamam buyursun abi.
Bu ayet var mı Kur'an-ı Kerim'de?
Abi buyursun. Şu altı parmak var.
Tamam biz de, bak,
Dört parmağı olan var.
bak biz de Allah'ın mührünü sunuyoruz. Görebiliyor musun? Okuyabiliyor musun? Allah yazıyor. Bak Elif'ten başlıyor. Bakın.
Hmm, anladım.
Ama burası size ters gözüküyor. Niye ters gözüküyor? Biz sağ elimizi bakın sağ elimize gözlüğümüzü tutuyoruz. Size sol el olarak gözüküyor.
Anladım. Yok. Yani şöyle bir şey var abi. Şimdi ben diyelim ki ekranı sen yansıttın ve düz gözüktü. Ben şimdi bu işaretin yıllar içerisinde olmadığını, o şeklin Allah şekli. Mesela adam salatalığın içinde de böyle bir şey çıkarıyor. Bu salatalığın sahibini biz kalkıp e,
Şimdi salataların içinde Allah'ın lafzı çıkıyor. Mührü çıkmaz. Anladın mı?
buradaki mühürle lafız
Yani